Ölmeyi, dirilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulün hasen sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hastalarımıza şifa, <laughs> dertlerimize deva, borçlarımıza edalar nasip eyle ya Rabbi. Muhterem Müslümanlar, dersimiz Fatır suresindeyiz. Geçen haftalardan devam edelim. Rabbimizin kelamı ne güzel, elhamdülillah. Gökten gelen, Allah Teala Hazretlerinden gelen bu cümleleri okuyoruz, biliyoruz. Rabbimizin kelamı, Allah Teala bize de bunlara iman etmeyi, yaşamayı, yaşatmayı, okumayı nasip etti elhamdülillah. Tamamına erdirsin ve bu ayetlerdeki buyurmuş olduğu gün be gün, an be an, durmadan duraksamadan ila nihaye ziyadeleşmesini Cenab-ı Hak nasip eylesin. İnnellezîne yetlûne kitâballah. Bakın Cenab-ı Hak övüyor. Allah'ın kitabını tilavet edenler. Bunu okuduk, söyledik. Kitap, Kur'an-ı Kerim. Onu tilavet düşüne düşüne ahkamıyla amel etmek üzere okuyacağız, okuyoruz inşallah. Rabbim kolaylıkla nasip eylesin. Mutlaka imtihan oluyoruz işte. Bu sumut hadisesiyle bu yola çıkmış olan kardeşlerimize Cenab-ı Hak niyetlerini halis eylesin, riyadan, gösterişten, amelleri mahvedecek her türlü durumdan muhafaza eylesin. İman edememiş olanlara da en kısa zamanda iman ve bu vesileyle ya Rabbi, yani Cenab-ı Hak neler yapıyor? Biz tabii ki çirkin gördüğümüz bazı şeyler olur ama Allah Teala Hazretleri onlarda çok hayırlar yaratır. Yaratıyor da, görüyoruz da. Onun için hani kütübe aleykümül kitalu ve huve kurhun leküm. Bakın. Size savaş yazıldı. Savaşacaksınız. En başta en aziz bildiğimiz insanlar için canınızı feda edeceksiniz. Mallarınızı feda edeceksiniz. Cihat bu. Ama bunu istemiyor insan. Okudum işte Ahzab suresinde başında. Hele de münafık taife aman aman yani. Yani Müslümanlar için kafirden daha etkili, daha tesirli düşman münafıklardır. Münafık da ordunun içinde olur. İslam ordusunun içerisinde olur. Onların etkisi, tesiri çok çok daha fazla. Allah bizi hem münafıklardan hem de kendimizi münafıklıktan ya Rabbi.